Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok istek üzerine istenilen Hal Çöl Yazıdan Ekilmiş Bir Kara Duman söyleyeceğim. Bugün birazcık hastayım, sesimden de anlayabilirsiniz. Sesim kötü çıkarsa lütfen kusuruma bakmayın. Ve bu emekler karşılığında da Cansu'nun kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Çöl yazıdan ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür. Ah, Abbas at üstünde vermiyor aman, Yezid'in askeri yaman görünür. Hal böyle böyle var pire söyle. Pirim Mecnun olmuş, ben ona Leylam, ben ona Leylam. Pir de benim gibi yanar mı bilmem. Hal böyle böyle var pire söyle. Pirim Mecnun olmuş, ben ona Leylam, ben ona Leylam. Pir de benim gibi yanar mı bilmem. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.